Vaktiyle fakir ve yoksul bir genç padişaha bekçi olmuş. Zamanıyla görevinde başarılı olan bu genç padişahın takdirini kazanmış. Aşçıbaşı olmuş. Zaman zaman bu fakir genç, yani aşçıbaşı, bir kulübeye girer, orada bir müddet durduktan sonra çıkar, işine devam edermiş. Bu durumu gözetleyen padişahın yakınları padişaha haber verir ve padişah bu genci takip eder. Bir gün bu genci huzuruna çağırır ve sorar. Senin çalışmandan çok memnunum. İşinde doğru ve başarılısın. Fakat senin bu kulübeye girip çıktığını tespit ettim. Nedir bunun sırrı? Genç der ki, efendim, ben bu saray, ben bu saraya gelirken üstümde eski bir hırka vardı. İşte o hırkayı çıkardım ve bir köşeye sakladım. Ve her gün ben de o kulübeye gider, o hırkayı alırım, bakarım ve derim ki, ey nefis, bak sen buraya gelirken üstünde bu eski hırka vardı. Sakın, sakın ola ki şımarma. Senin aslın bu hırkayı giyerdi. Derim ve bundan ders alırım demiş.